Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Burak Çelik. Sizlerle beraber bu eğitim serimizin ilk videosunda AutoCAD programını inceleyeceğiz. Peki biz sizinle nasıl çalışmalar yapacağız bu AutoCAD programı üzerinde? Evet arkadaşlar, ilk olarak sizlere AutoCAD programından bahsedeceğiz. Ardından AutoCAD programından ne tür çizimler yapılır onlara bakacağız. Ve daha sonraki serilerimizde komutlardan ve çizimlerin amaçlarından, çizimlerin okunuşlarından, çizimlerin başlangıç noktalarından bahsedeceğiz. İlerleyen derslerimizde bu şekilde sizlerle beraber icra edeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen lafı fazla uzatmadan programımızı inceleyelim. İlk olarak programımızı açtığımız zaman arkadaşlar karşımıza gelen ekranı görüyoruz. Şu an göstermiş olduğum alan, yeşil pencereli alan bizim çalışma alanımız arkadaşlar. Şu an mavi pencereyle gösteriyorum. Burası benim çalışma alanım. Yani ben yapacağım çizimleri bu alan üzerinde gösterebilirim. Mouse'un orta tuşu, roll tuşuyla navigasyon aracını kullanıp sayfayı kaydırabiliyorum. Bakın, tıklıyorum ve sayfayı kaydırıyorum. Pan işlemi yapıyorum. Sağ tarafta bulunan navigasyon aracından da tıklama yoluyla alıp işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani pan işlemini yaptığım zaman alanımın bir uzay boşluğu, sonsuz bir boşlukta olduğunu görebiliyorum. Evet, Draw araçlarımız, Modify araçlarımız, Layers ve devam eden şekilde araçlarımız bulunmaktadır. Peki ben buraya çizimi nereden yapabilirim? Çizimi Draw kısmından, isminden de anlayacağımız üzere Draw kısmından yapacağız. Yapmış olduğumuz çizimleri ise düzeltmek, değişiklikler yani modifikasyonlar uygulamak için ise Modify komutlarının yer aldığı kısmı kullanacağız arkadaşlar. Ardından bunları katmanlara dönüştürmek istiyor isek Layers kısımlarını kullanacağız. Ve oluşturduğumuz çizimleri ölçülendirmelerimiz, detaylandırmalarımız, yazılandırmamız gerekecek. Bu gibi işlemleri de hemen Layers'ın yanında bulunan Annotation kısmından yapacağız. Annotation kısmının yanından blok kısmı, dışarıdan dosya çekmek için kullanacağımız kısımlar. Bunları ilerleyen seviyelerde beraber inceleyeceğiz. Hemen yanında Properties kısmı var. Yani ben sadece kalemi siyah kurşun kalem olarak mı kullanacağım, yoksa renkli, keçeli, kesik çizgili farklı özelliklerle de kullanabilecek miyim sorusunun cevabı Properties kısmında aslında. Renk değişiklikleri, çizgi kalınlıkları, çizgi tiplerini buradan ayarlayacağız. Evet, oluşturmuş olduğumuz çizimleri gruplamak için ise Properties'ın hemen yanında yer alan grup kısmını kullanacağız. Utilities kısmımız var. Ölçülendirme basit araçlarımızın ve hesap makinemizin yer aldığı kısım. Clipboard kısmı ise Klavyeden CTRL-C, CTRL-V, CTRL-X ve hemen yanında yer alan en altta Match Properties kısımlarının yer aldığı basit usulde, tabi bunu Excel'den de tanıyoruz. Basit usulde bilgisayar komutlarının programın içinde kendine has kişiselleştirilmiş hallerinde görüyoruz. Evet arkadaşlar, programımızın genel olarak ana hatları, arayüzü bu şekildedir. Bir sonraki serimizde sizlerle beraber Draw kısmından başlayarak komutları yavaş yavaş anlaşılır bir şekilde tanımaya başlayıp ilerleyen süreçlerde çizimlerimize başlayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar.